Baba, baba, baba yardım et bana, yardım et.
Aa, oğlum ne yapıyorsun ya? Görmüyor musun? Burada işim var. Niye bağırıyorsun kulağımın dibinde?
Ya baba ben burada arkada sokağın arasında kız arkadaşımla duruyordum. Sonra King Kong'lar gelip kız arkadaşımı kaçırdı. Yardım et, yardım et, sen polissin, yardım et.
Ha, oğlum sen sokağın arasında kız arkadaşınla ne yapıyordun lan?
Yürüyorduk, yürüyorduk buradan dışarı doğru gidiyorduk, etrafı turluyorduk.
He, sadece yürüyorsanız sıkıntı yok. Oğlum benim burada işim var. Git başka zaman hadi.
Ya baba lan sen nasıl polissin ya? Herkese yardım ediyorsun, bana da et.
Oğlum görmüyor musun? Arabama benzin dolduruyorum.
Ya baba şu an konumuz o mu ya? O çok basit bir iş, onu sonra yaparsın.
Oğlum dur ya, 2 saniyelik işim kaldı. Öf. Şöyle şu benzini de doldurayım. Heh, tamamdır, işte bitti.
Ya of ya of, ben kendim halledeceğim işimi, gidiyorum ya.
Oğlum gel şunu çöpe at. Al bakayım şöyle. İyi bir çocuk ol hadi bakayım. Ben de arabama bakayım şöyle. Oo.
O zaman şimdi çöpe atıyorum bunu. Bak baba bak. Ben...
Lan gel lan buraya. Seni haylaz pislik.
<laughs>
Gel lan buraya. Seni kovayla döveceğim. Gel buraya, gel buraya, gel. Al lan, al lan.
Hayır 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 hayır.
Al lan, seni döveceğim, gel buraya. Bebek asker. Tamam bak, işim bitti oğlum. Şimdi uslu bir çocuk ol. Ne istiyorsun onu söyle sen bana. Kafamın etini yemeden.
Tamam baba söylüyorum. Bana yardım et, bu kadar.
Ne için yardım edeceğiz? Ne yapacağız sana? Söyle he.
Ya baba sevgilimi kaçırdılar, sevgilimi.
Ha doğru, sevgilini kaçırdılar. Senin bu yaşta niye sevgilin var lan? Eşşoğlu eşek, gel buraya.
Ya baba bak burada çocuk ağlıyor, Alperen ağlıyor ya.
Şu arabayı çıkartayım da nereye kaçırdılarsa söyle.
Şimdi baba bak gel buraya bak.
Oğlum niye Alperen niye ağlıyor?
Onu bilmiyorum, benim derdim daha önemli. Gel hadi gidelim.
Alperen niye ağlıyor biliyor musun oğlum?
Hı.
Çünkü kanalımıza abone olup videoyu beğenmiyorlar. Eğer kanalımıza abone olup videoyu beğenirseniz inşallah anne ve babanız ölümsüz olur. Bir de çok zengin olursunuz. Amin. Herkes kanala abone olup videoyu beğensin.
Amin.
Bir de yorumlarda 5 yazın arkadaşlar. İnşallah yorumlara 5 yazanın da anne babası ölümsüz olur.
Evet, Kerem Komiser ve Bebek Askeri seven herkes 5 yazsın arkadaşlar. Biz de yorumlara kalp atacağız 5 yazanlara.
Evet, hadi bebek asker gel, maceraya çıkıyoruz o zaman.
Ya baba çok önemli dertlerimiz var ya. Çabuk mağaraların olduğu yere sür.
Tamamdır. Hangi mağarada olduklarını biliyor musun? Nereye kaçırdı King Kong'lar senin sevgilini?
Ya baba kocaman King Kong'lar yani, görürüz herhalde orada.
Tamam tamam oğlum. Dur ehliyeti manavdan almış gibi yapayım da. Şöyle.
Baba ya dikkatli sür ya.
Aa.
Bir de seninle uğraşacağız.
Oğlum ne diyorsun lan? Şurada 2 dakika drift atalım, ne olacak?
Aa baba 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 bak dur dur dur.
Aha.
Bak King Kong'un bacakları gözünü görüküyor.
Aa evet, King Kong'un gerçekten bacakları görüküyor orada.
Evet. Baba ne yapsak, girsek mi içeri? Bunlar kocaman ya, bizi ezmesinler.
Dur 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 oğlum. Elimizde silah milah bir şey de yok ama şu sandıkta ne var?
Oğlum bu sandıkta da silah yok. Nereden bulacağız silahları ya?
Ya baba biz Türk polisiyiz, Türk askeriyiz. Gel biz bu işi hallederiz.
Oğlum çıplak yumruklarla King Kong'ları nasıl yeneceğiz? Kafayı peynir ekmekle mi yedin sen beynini?
Ya baba elindeki bidonla vurursun onlara, gel.
Oğlum manyak mısın? Bu elimdeki bidon kırılır gider la.
Ya baba gel önce bir parkurumuzu yapalım, bir şekilde buluruz çaresini.
Aha. Bak şurada ne var?
Ne bu?
<gasps> İşte böyle.
Oo, işte silahlar buradaymış baba. Al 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 al. Bunlarla işte bunları yok ederim. Bak şimdi bak onları nasıl çarpacağım baba. Pat Allah.
Bak şimdi. Of benim kafam felaket oldu aşkım. İşte böyle.
Hop tamam baba gel parkur yapalım.
Oha. Uzaktaki King Kong'u bile dövüyorsun ha onunla sen.
Evet baksana silahımın gücüne bak baba, bana bak. Baba bana bak.
Uzaklara bile ateş... Oğlum ne yapıyorsun lan? Dur lan sakin ol. Duvarları falan eritme o silahla.
Baba eritirim, her yeri eritirim. Beni çok sinirlendirdiler.
La oğlum bak şimdi kafana vuracağım şu bidonla ha. Akıllı dur lan.
Baba sakın. Aa, aa, aa. Tamam vurma ya.
Allah'ım ya Rabbim bebeğe bak ya. Neyse hadi şöyle gidiyoruz. Şunu da atayım da artık.
Parkur yapmamız lazım. Hop.
Dikkatli ol bak, lava düşme burada sakın, yanarsın.
Tamam hop geçtim.
Yanına da bir kase yoğurt al. Heh.
Baba buradan şimdi atlamam lazım. Hazır mısın?
Aşağıda zaten bak zıp zıp trambolin var. Çok eğlenceli olacak bu atlayış.
Evet bismillahirrahmanirrahim. Geronimo. Hoppa. Hop. Tamam ben geçtim. Aa, ne yapıyorsun?
<laughs> Seni havada vurmaca oynadım. Bebek askere havada vurmaca.
Ya baba bir daha öyle şeyler yapma, canım çok acıdı ya.
Bir şey olmaz oğlum ya. Sen böyle şeylere karşı bağışıklığın var zaten senin. Şimdi hangi kapıdan geçeceğiz bak.
Hop.
Açık olan kapı çok şüpheli duruyor.
Baba kış mı gelmiş, bir yerler kar olmuş ya, baksana.
Evet kar olmuş ama ben sadece bunları senin arabanın üstüne attım yani o kadar.
Ya baba benim arabam yok, ben daha çocuğum ya. Gel hadi gidelim yeter. Seni çok eğlendirdik.
Şimdi öbür yerden girmeyelim. Burada bir şelale var gibi duruyor.
Hop. Aa, az daha aşağı düşüyordum baba, tepegöz var aşağıda.
Oğlum Tepegöz kucak açmış seni bekliyor. Bak sakın Tepegöz'e inanma, tamam mı?
Vallahi baba biz bunu kapatalım gidelim buradan en iyisi.
Kapatalım valla. Yanına çağırıyor Tepegöz bizi. Su çok güzel diyor. Ben asla inmem Tepegöz'ün yanına.
Ben de inmem ya. Gel buradan gidelim. Baksana ileride zaten daha fazla King Kong var.
Aha. Baksana oğlum devasa King Kong nerede bekliyor? Manyak mısın lan? Çık lan oradan, çık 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 çık. Tipe bak ya.
Allah sana al.
Aha öldü.
Aa baba burada bak ne var.
Burada yarış motosikletleri var. Benimkini de aç.
Seninkini de açtım. Açtım baba.
Tamamdır. Sen kendininkini ters koymuşsun. Sen Nasrettin Hoca mısın yoksa?
Baba ben motora ters bineceğim şimdi.
Oğlum motora ters binersen ben de elimin tersiyle bir tokadı yapıştırırım sana bak ha. Düzgün bin şu motora.
Hayır baba bak şimdi. Benden daha iyi motor süren yok Minecraft parodileri şehrinde.
De. Şimdi yarış motosikletçisi Alperen Topal geliyor geliyor. Hoppa işte böyle.
Şöyle hop.
Dünyanın bir numaralı kuryesi.
Hop. Allah, King Kong'un yanına düşüyorum baba.
Al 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 al. Ben kuryelikte senden daha iyiyim bu arada. Hayalimdeki meslek çünkü.
Ya baba sen polissin polis, bırak şimdi kuryeliği. Gel şurada, sakın dikkatli olman lazım. Sakın sana diken batmasın.
Oğlum sakin ol. Bak bak, diken batmasın bak, dikkatli ol oğlum, dikkatli ol.
Aa! Aha.
Heh.
Bana batmadı, sana battı. <laughs>
Oğlum bana batmadıysa, sana batmadıysa o zaman sen de onun tadına bakmak zorundasın. Şöyle yürü bakayım şuraya.
Hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır.
Oğlum yürü bak, yürü lan dedim şuraya eşek.
Tamam baba, kızma ya.
Şöyle bir tane tadına bak bakayım şöyle.
Ya baba hep battı.
<laughs>
Koluma bacağıma battı ya.
Sarıldın mı kaktüse oğlum?
Senin yüzünden hep. Aa!
Benim yüzümden. Aha. Ne var lan burada böyle?
Baba bak ben bunları biliyorum. Gel sana göstereyim. Oo.
Bombalama şeyler var ha.
Baba bak bak. Allah sana. Ama buradan yetişmiyor ya.
Oğlum ne yapıyorsun lan, öyle yetişir mi? Godzilla var King Kong yerine burada da.
Al bakayım. Ya benimki yakına düşüyor. Ben çok güçlü değilim ya. Gel baba gel, buradan atacağım.
Ben fırlatıyorum oğlum, ben fırlatıyorum, merak etme. Godzilla kerizleri bizi fark etmedi bile. Allah, atıyorum bombaları.
Bir sürü atıyorum. Bir sürü bir sürü. Al sana, al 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 al.
Mis gibi mis gibi. Aa, Godzilla koşuyor, kafama geliyor Godzilla.
Allah.
Git git lan, git lan. Heh.
Oh tamam baba tamam.
Oğlum Godzilla'lar fena ha bak, yaklaşınca bunlar bizi takip etmeye başlıyor bak. Kes lan Godzilla bozuntusu. Al lan.
Al lan sana, al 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 al. Biraz bombam bitmiş benim ya. Ha burada da var.
Manitamateş. Baretta ra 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 ra. İşte böyle.
Oh baba sonunda hallettik ya. Şöyle biraz daha bombaları boşa atayım.
Oğlum dur lan, patlatma, sevgilin orada.
Baba patlatıp şeyi açmaya çalıştım ama açılmıyor. Bir daha patlatayım. Yok baba açılmıyor ya.
Oğlum manyak mısın? Kıza zarar vereceksin.
Yok yok bak ne kadar iyi duruyor burada.
Aha.
Aha baba şimdi ben burayı açıyorum.
Ben öldürdüm Tamamdır, hemen açalım.
Şöyle.
Kurtaralım senin sevgilini.
Hop baba ben aldım tamam. Gel şöyle açık alana gidelim. Gel gel gel.
Oğlum kızı bıraksana yere. Heh.
Tamam bıraktım baba gel bak ne kadar yakışıyoruz değil mi? Evleneceğiz.
Oğlum emin misin ya? Sen sana köyden daha düzgün bir kız mı bulsaydık, giyimi daha mantıklı.
Ya düzgün zaten düzgün düzgün sus.
Oğlum sen bu kıza aşık mısın şimdi?
Evet baba gel. Bak bize bak nasılız.
Oğlum ne ara aşık oldun? Sana daha düzgün kız bulalım. Bak bu kız seni üzer.
Ya baba sus hadi hadi gel.
Ya of tamam ya. Neyse arkadaşlar, sağda ve solda çıkan videoları tıklayıp izlemeyi sakın unutmayın. Hepsi mükemmel ve eğlenceli videolar. Kesinlikle tıklayın ve izleyin. Abone olmayı, like atmayı ve de bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın, bay bay.
Bay bay.